Yahudi takvimi, insanlık tarihindeki en eski takvim sistemlerinden biridir ve hem ay hem de güneş döngülerini ustaca birleştiren ay-güneş takvimi, lunisolar takvim, özelliğine sahiptir. Bu karmaşık yapı, takvimin dini bayramların ve tarımsal döngülerin doğru zamanlarda kutlanmasını sağlamak amacıyla geliştirilmiştir. Milattan önce yaklaşık 4. yüzyılda Hillel II ve Hahamlar Meclisi tarafından standartlaştırılan bu takvim, günümüze kadar Yahudi cemaatleri tarafından dini ibadetler, bayramlar ve özel günler için kullanılmaktadır. Ayrıca modern İsrail Devleti'nin resmi takvimlerinden biridir. Yahudi takviminin temel yapısı ve işleyişi. Yahudi takviminin temelini, ayın hareketleri oluşturur. Her ayın başlangıcı, yeni ayın hilalinin, İbranice, Roş Hodeş, görünmesiyle belirlenir. Bir kameri ayın süresi yaklaşık olarak 29,5 gündür. Bu nedenle Yahudi takvimindeki ayların süresi 29 veya 30 gün arasında değişir. 12 aydan oluşan standart bir Yahudi yılı yaklaşık 354 gün sürer. Ancak, güneş yılının yaklaşık 365 gün sürmesi nedeniyle, sadece kameri aylara dayalı bir takvim, mevsimlerle ve dolayısıyla tarımsal döngülerle uyumsuzluk yaratacaktır. Örneğin, ilkbahar bayramı olan Pesah, sürekli olarak 11 gün önce kutlanmaya başlanırsa, birkaç yıl içinde kış aylarına denk gelmesi kaçınılmaz olurdu. Bu tür bir sapmayı engellemek ve dini bayramların yılın doğru mevsimlerinde kalmasını sağlamak için Yahudi takvimi, artık ay, İbranice, Adar Şeni veya Vedar, ekleme yöntemini kullanır. Metonik döngü ve artık yıl uygulaması. Yahudi takviminin güneş döngüsüyle senkronizasyonunu sağlayan sistem, metonik döngü adı verilen 19 yıllık bir periyoda dayanır. Bu döngüde, 19 yılın 7 tanesi artık yıl olarak kabul edilir ve bu yıllara fazladan bir ay eklenir. Bu artık yıllar, genellikle 3. 6. 8. 11. 14. 17. ve 19. yıllardır. Eklenen bu 13. ay, Adar ayından sonra gelen ve Adar Şeni, 2. Adar veya Vedar olarak adlandırılan 30 günlük bir aydır. Böylece, artık yıllar 383 ila 385 gün arasında sürebilirken, normal yıllar 353, eksik yıl, 354, düzenli yıl veya 355, fazla yıl, gün sürebilir. Bu esneklik, takvimin hem ay hem de güneşin hareketlerine uyum sağlamasına olanak tanır. Bu karmaşık hesaplama sistemi sayesinde, Yahudi bayramları her zaman ilgili mevsimlerde kutlanır. Örneğin, Pesah her zaman ilkbahara, Sukot, Çardaklar Bayramı, her zaman sonbahara denk gelir.
Günlerin ve yılların başlangıcı. Yahudi takviminde gün, güneş batımıyla başlar ve ertesi günün güneş batımına kadar devam eder. Bu, İncil'deki akşam oldu ve sabah oldu, birinci gün ifadesine dayanır. Yılın başlangıcı ise dini ve tarihi olaylara göre değişiklik gösterir. Dini yıl, Mısır'dan çıkışı simgeleyen Nisan ayı ile başlar. Ancak sivil yılbaşı ve aynı zamanda dünyanın yaratılışının anıldığı yılbaşı, Tişri ayının ilk günü olan Roş Haşana ile kutlanır. Yahudi takvimine göre dünyanın yaratılışından itibaren geçen yıllar sayılır ve bu yıllar Anno Mundi, A.M. yani dünya yılı olarak ifade edilir. Miladi takvim ile Yahudi takvimi arasında yaklaşık 3760 yıllık bir fark bulunur. Örneğin, miladi 2024 yılı, Yahudi takvimine göre 5784 veya 5785 yılına denk gelmektedir. Yahudi takvimindeki aylar ve önemli bayramlar. Yahudi takviminde 12 ana ay bulunur ve artık yıllarda 13. bir ay eklenir. Bu ayların isimleri Babil sürgünü döneminden gelmektedir ve her birinin kendine özgü bir anlamı ve bu aya denk gelen önemli dini bayramları vardır. Nisan, Mart, Nisan, dini yılın ilk ayıdır. Mısır'dan çıkışın kutlandığı Pesah, Fısıh Bayramı, bu ayda yer alır. İyar, Nisan-Mayıs. Sivan, Mayıs-Haziran, 10 emirin verilişinin anıldığı Şavuot, Haftalar Bayramı, bu ayda kutlanır. Tamuz, Haziran-Temmuz, 17 Tamuz orucu bu aya denk gelir. Av, Temmuz-Ağustos, Kudüs Tapınağı'nın yıkılışının anıldığı Tişa B'Av orucu bu ayda tutulur. Eylül, Ağustos-Eylül, Roş Haşana'ya hazırlık ve tövbe ayı olarak bilinir. Tişri, Eylül-Ekim, sivil yılbaşı olan Roş Haşana, Kefaret Günü Yom Kippur ve Çardaklar Bayramı Sukot bu ayda yer alan en önemli bayramlardır. Heşvan, Ekim-Kasım. Kislev, Kasım-Aralık, Işıklar Bayramı Hanuka bu ayda kutlanır. Tevet, Aralık-Ocak, 10 Tevet orucu bu aya denk gelir. Şevat, Ocak-Şubat, ağaçların yeni yılı olarak bilinen Tu Bişvat bu ayda kutlanır. Adar, Şubat-Mart, Purim Bayramı bu ayda kutlanır. Artık yıllarda Adar I ve Adar II olarak ikiye ayrılır. Yahudi takviminin tarihsel gelişimi. Antik İsrail'de takvim, başlangıçta gözleme dayalı bir sistemdi. Yeni ayın hilali gözlemlenerek ayların başlangıcı ve tarımsal döngülerin takibiyle artık ayın eklenip eklenmeyeceği belirlenirdi. Ancak bu sistem, özellikle Yahudilerin dağınık yaşadığı diasporada bir takım sorunlara yol açıyordu. Farklı bölgelerde yapılan gözlemlerin ve alınan kararların farklılık göstermesi, bayramların farklı günlerde kutlanmasına neden olabilirdi.
4. yüzyılın başlarında, yaklaşık milattan sonra 359 yılında, Hillel II önderliğindeki Hahamlar Meclisi, bu sorunları aşmak ve takvimde birliği sağlamak amacıyla önemli bir reform gerçekleştirdi. Bu reformla birlikte, takvim tamamen matematiksel ve astronomik hesaplamalara dayalı bir sistem haline getirildi. Böylece, dünyanın her yerindeki Yahudiler, Kudüs'teki hahamların gözlemlerine bağımlı kalmadan takvimi önceden hesaplayabilir ve bayramları aynı günlerde kutlayabilir hale geldi. Bu reform, Yahudi halkının birliğini korumak ve dini uygulamalarında tutarlılık sağlamak açısından kritik bir adımdı. Maimonides'in 12. yüzyıldaki çalışmaları ise bu takvim sisteminin kurallarını tam olarak kodlamıştır. Yahudi takviminin dini ve kültürel önemi. Yahudi takvimi, sadece zamanı ölçen bir araçtan çok daha fazlasıdır, Yahudi halkının dini ve kültürel kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Takvimdeki her bayram ve oruç günü, Yahudi tarihinin ve inancının önemli olaylarını anmak, kutsal metinlerdeki öğretileri hatırlamak ve Tanrı ile olan ahdi tazelemek için bir fırsat sunar. Bayramlar, Pesah, Şavuot ve Sukot gibi, üç haç bayramı, antik dönemde Yahudilerin Kudüs'teki tapınağa haç ziyaretleri gerçekleştirdiği önemli zamanlardı. Roş Haşana ve Yom Kippur gibi, ulu günler ise tövbe, öz eleştiri ve Tanrı ile hesaplaşma dönemleridir. Hanuka ve Purim gibi daha sonraki bayramlar, Yahudi halkının tarihsel olarak karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmesini ve mucizeleri anmasını sağlar. Oruç günleri, çeşitli oruç günleri, tapınağın yıkılışı gibi ulusal felaketleri ve sürgün dönemlerini anmak için belirlenmiştir. Bu günler, geçmiş acıları hatırlamanın ve geleceğe yönelik umudu yeşertmenin bir yolu olarak görülür. Şabat, haftalık Şabat, cumartesi, takvimin temelini oluşturan ve yaratılış hikayesinden türeyen en önemli dini emirdir. Şabat, haftanın 6 gün süren çalışmasının ardından dinlenme, ibadet ve aileyle bir araya gelme zamanıdır. Takvim, Yahudilerin yaşam döngülerini, yıllık tarımsal döngüleri ve tarihi olayları kutsal bir çerçevede birleştirir. Bu sayede, geçmiş nesillerin deneyimleri günümüze taşınır ve inanç, ritüeller aracılığıyla canlı tutulur. Her yıl tekrar eden bayramlar ve özel günler, cemaat üyelerinin bir araya gelmesini, ortak kimliklerini pekiştirmesini ve gelecek nesillere miraslarını aktarmasını sağlar. Yahudi takvimi, astronomik hassasiyeti, dini derinliği ve tarihsel sürekliliğiyle dikkat çeken karmaşık ve anlamlı bir sistemdir. Ayın ve güneşin döngülerini birleştirerek, hem doğanın ritimleriyle uyumlu kalmayı hem de Yahudi halkının eşsiz dini ve kültürel mirasını korumayı başarmıştır.